Şimdiki sunumumuzda duktuli efferentesleri anlatacağım. Duktuli efferentesler ekstra testiküler genital kanallara aittir. Rete testisten sonra devam eden kısımdır. Yani duktuli efferentesler rete testisten çıkan yaklaşık yirmi kadar kısa kanalcıklar sistemidir. Şöyle görüldüğü gibi enine kesit görüntülerde böyle yuvarlak, yuvarlığa yakın görüntüler şeklinde görülmektedir. Bunun duvarındaki epitelde kendine özgü tarak biçimli hatlar görülebilir. Şöyle görüldüğü gibi içeri doğru girintiler yapan tarak tişli gibi görüntüler vardır. Epiteli yalancı çok katlı prizmatik epiteldir. Epitelde üç tip hücre bulunur. Esas hücreler, bu hücreler stereosilyalıdır. Silyalı hücreler ve bazal hücreler olmak üzere. Buradaki siller spermleri epididime doğru yönlendirir. Bundan sonraki kanal olan epididime yönlendirir. Tübülün dışında ise düz kas tabakası bulunur. Bu düz kas tabakası sirküler seyirli yerleşmiş olan düz kas tabakası bulunur. Şimdi büyük büyütmeye geçelim. Evet, genel görüntüde tübüller yapıları görülmekte enine kesitlerde, duktuli efferenteslerden. Görüldüğü gibi lümene doğru böyle taraksı girintiler yapan görüntüler var. Karakteristik özellik olarak. Epitel yalancı çok katlı prizmatik, görüldüğü gibi çok katlıymış gibi görünüyor. Yalancı çok katlı. Epitel yüzeyinde stereosilyalar bulunmakta. Bu stereosilyalar bulunan hücreler esas hücreler. Şu hücrelerin apikalinde stereosilyalar olan var, sil bulunanlar var. Bir de en altta bazalde lümene kadar ulaşamayan hücreler var. Bunlar bu şekilde bir görüntü oluşturuyorlar. Bu tübül lümeni, şurası lümeni tabii ki. Lümeni çevreleyen epitelin etrafında şurada sirküler seyirli düz kas dokusu katmanı bulunmakta. Şurada görüldüğü gibi büyüttüm. Şurada şu sıra haldeki hücreler sirküler seyirli düz kas tabakası bu epitel dokusu etrafını sarmaktadır. Yine tübüller arası alan görüldüğü gibi gevşek bağ dokusu ile desteklenmiştir. Yoğun kan damarları görülmekte. Gevşek bağ dokuya ait hücreler, hatta yağ dokusu görülmekte. Duktuli efferentesler devam edecekler. Ekstra testiküler kanallardan diğer biri olan ductus epididymis ile devam edecekler. Şöyle küçük büyütmede geçiş yerini de görelim. Şurası duktuli efferentesler. Buradan devam ediyor.
Tübüler yapılar ekstra testiküler kanalların diğer biri olan şurada görüldüğü gibi ductus epididymis olarak devam etmektedir. Özetle duktuli efferenteslerin histolojisi bunlardan ibaret.